Fizik öğretmeni basıncın hal değişimine etkisiyle ilgili öğrencilerden gruplar halinde görseller hazırlamalarını istemiştir. Buna göre hangi öğrenci grubunun hazırladığı görsel konuyla ilgilidir? Arkadaşlar soruya geçmeden önce size basit bir şey göstermek istiyorum. Şimdi iki tip maddemiz var. Eridiğinde hacmi artan madde ve eridiğinde hacmi azalan madde. Eridiğinde hacmi azalan maddeler aykırı olan maddelerdir. Kimdir bunlar? Su, bizmut ve antimondur. Şu aykırı maddelere dikkat. Bunların üzerine basınç uygulandığı zaman erimesi kolaylaşır. Örneğin eridiğinde hacmi azalan madde kimlerde? Eridiğinde hacmi azalan bir madde kimdir? Bu mesela örneğin ne olabilir? Su olabilir. Sen onun üzerine ekstra basınç uyguladığın zaman bunun erimesi kolaylaşır. Bir de farklı bir madde var. Normal madde. Eridiğinde hacmi artan maddeden bahsedeceğiz. Sen bunun üzerine basınç uyguladığın zaman okların yönüne bakın. Oklar zıt yönlü. Dolayısıyla burada ne oluyor arkadaşım? Zorlaşır. Burada ne olur? Kolaylaşır. Bizim elimizde hangi maddeler var? Kar var. Yani sudan bahsedebiliriz değil mi? Normalde artı 4 santigrat derecede ama dağın zirvesinde 0 santigrat derecede erimesi gerekirken artı 4 santigrat derecede erimiyor. Neden? Basınç burada azalmış. Basıncın hal değişiminin etkisi var burada. Azalmış. Burada basınç artıyor. Lastiklerin altındaki kara uygulanan basınç artmış. Burada da yine bir basıncın hal değişimine etkisi var. Basınç arttığından dolayı erime kolaylaşıyor. Burada da var. Öbür tarafta ise arkadaşlar oda sıcaklığında süblimleşen naftalin normal doğası gereği naftalin bildiğiniz üzere katı halden direkt olarak sıvı hale geçebiliyor. Burada basıncın hal değişimine etkisi yok. Özellikle şu size çizdiğim grafiği kesinlikle unutmayın. Normal madde ve aykırı madde. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? 1 ve 2 doğrudur.